Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmeleri yapacağız arkadaşlar. En çok korkulan nokta altın tarafı. Altında tabii ki herkes bekliyor ki şu an birdenbire yükselsin, altın zirve noktalara ulaşsın. Ama bu noktada ciddi problemlerin olduğunu hepimiz görüyoruz ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu süreçte neler yaşanabilir? Hangi gelişmeler arka arkaya gelecek? Bunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Korkulan durumlar var. Bazı arkadaşlar özellikle altının daha yükselmeyeceği yönünde ısrarla yorumlarda yani arkadaşlara yönlendirici oluyorlar. Bu noktada beyin fırtınası yapmak güzel, tamam, bir şey demiyorum. Lakin bu noktada biraz olsun insanları hafifletici noktada, yani hafifletici noktada derken ya insanlar tüm korkuya, zaten korku, bunalım, panik içinde olan insanlara net ifadelerle daha kötüye gitmelerine sebep olmak gerçekten sıkıntılıdır arkadaşlar. Temmuz ayı sonunda politika faizini 75 baz puan artışla %2.25'ten 2.50 seviyesine yükselten ABD Merkez Bankası Fed'den sonra arkadaşlar baktığımız zaman İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artışını hep beraber gördük, şahit olduk ve arka arkaya faiz artışları gelmeye devam ediyor. Ve Avrupa Merkez Bankası da ilk kez politika faizini 75 baz puan arttırdığı haberleriyle piyasada dün okuduk arkadaşlar, gördük ve bu piyasada faiz artışlarıyla beraber altının önüne geçileceği ve altının bir şekilde duracağı noktasında herkes hemfikir olmaya çalışıyor. Ama ben her zaman şunu söylüyorum abi, bu altın her şekilde insanlar konuşur, muhabbetini eder ama bir şekilde altın kendisine yolunu ve yönünü bulur. Burada arkadaşlar altının yükselmesi gerçekten istenilmiyor. Bakın burada 1715 bu bölgeye bir sağlama yapılmış durumda. Bu bölgede adeta dip çalışması yaptırılacak gibi dururken önümüzde 22 Eylül sürecinin olduğunu hepimiz biliyoruz. 22 Eylül tarihine odaklandık. 22 Eylül tarihinde FED tarafından gelecek faiz haberi olacak arkadaşlar. Faiz haberiyle beraber piyasanın biraz daha oturması, piyasanın biraz daha reel değerlere yaklaşmasını öngörebiliriz. Bu süreçte tabii ki her zaman şunu konuştum, şunu söyledim arkadaşlar. Hiçbir zaman sizleri korkutup birdenbire satış baskısıyla elinizdekinden olmanıza sebep olmadığım gibi aynı şekilde de en tepeden mal almanıza sebep olmamak adına tüm tutumlarımı sizleri gaza getirmeyecek, sizleri galeyana getirmeyecek şekilde en sade haliyle anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın bugün geldiğimiz, gördüğümüz noktalar belli. Ben bu çizgileri çizdiğim zaman altının fiyatı 1039 lira seviyesindeydi arkadaşlar. Sonra 1028 bölgesine bu yükselişten önce düştü. Tekrar 1030 seviyesine geldi ve ben burayı yeniden çizdim. Bakın arkadaşlar, bu süreç devam ediyor. Düşüş olabilir. Korkmayın, bu düşüşler alım fırsatıdır dediğim zaman adam gidip buradan belli bir miktarda kar alıp aşağıdan topladığı zaman kar realizesiyle yeniden kar etmeye devam edebilir mi? Elbette edebilir. O yüzden benim söylediklerim sizlerde nasıl bir fikir çağrıştırdığı noktasında ezbere konuşmak ve ezbere yorum yapmak tamamıyla sizleri yanlışa götürecek, yanlışa sürükleyecek haber akışı gibi bir durum olur arkadaşlar. Televizyona birisi çıkar, haberlerde şu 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 oldu diye söyler ve bunu duyan herkes de inanma gereksinim duyar ve toplumda bu şekilde arka arkaya domino taşı gibi hareketlilik olur. Ben o yüzden diyorum ki abi bak, piyasada şunlar şunlar olabilir, bunlar bunlar çok normaldir. Şimdi arkadaşlar bu bölgede bugünkü kapanışların fazla bir önemi olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Çünkü önümüzdeki hafta gerçekten tuzakların olacağı bir hafta olarak karşımıza çıkıyor. Önümüzdeki haftaları iyi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü 22 Eylül tarihine kadar gerçekten süreç hızlanacak ve bu süreçte her noktasına kadar değineceğiz. 22 Eylül tarihine de daha var arkadaşlar. Önümüzde 2 haftalık bir süreç var. Bu süreç zarfında özellikle bugünkü kapanışların tamamıyla tuzaklar olarak karşımıza çıkabileceğini düşündüğümü sizlere bir kez daha söylüyorum. Ama altın yatırımcısına sakın dediğim nokta abi kesinlikle ve kesinlikle korku, panik ve gaz, bu üçgenden kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Sakın hata yapmayın. Sizin elinizdekinin ne olduğunu sadece siz biliyorsunuz. Yatırımınızı siz biliyorsunuz. Borcunuzu, derdinizi siz biliyorsunuz. Kendi özgüveninizle, kendi fikrinizle bir şekilde yol alın arkadaşlar. Burada gaza gelip panik yapmanın hiçbir mantığı yok. Altın ne olur? Evet arkadaşlar, altının düşüşünü çizdik, düşüş bölgelerini konuştuk. En sürpriz ihtimalle 980'e kadar alım fırsatı düşündüğümü zaten uzun zaman önce anlattım. Ama tekrar 1050 sonrasında yukarı yönlü giden bir ivme yakalayacağını gram altının düşündüğümü sizlere bir kez daha söylüyorum. Seçim vesaire, dolar ne olacak hocam diye soranlar çok. Tabii ki de arkadaşlar doların bu süreçte önemi daha da artıyor. Çünkü seçime gidiyoruz. Seçim tarihi yaklaşıyor. Hükümet seçim döneminde ne yapabilir noktasında herkes tereddüt, tedirgin. İşte bu noktada arkadaşlar doların son kez daha yükseltilip oradan düşürülmesi mantığını benim için kuvvetlendiriyor. Tabii ki sizin için yok hocam bu saatten sonra doları fazla oynatmazlar, buradan kademeli düşüş olur gibi söyleminiz varsa, düşünceniz varsa saygı duyarım. Ama benim kendi şahsi fikrim arkadaşlar, şu an zaten kimse doların yükselmesini beklemez. Çünkü seçime giden hükümet doları arttırmaz gibisinden beklenti hakim. Bu noktada da tam işte arkadaşlar 20-22 lira seviyelerini yaşatıp bu bölgelerde Merkez Bankası satış yaparak tekrar doları Yeni hamle ve reform haberleriyle beraber 15-16 TL bandına çekmek için bir mücadeleye girişilebilir arkadaşlar. Bu tamamıyla arkadaşlar şu an sizler için bir ihtimal, bir senaryo olarak görebilirsiniz. Bu ihtimal gerçekleşmeyebilir. Hocam sen dedin olmadı diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın ne diyorum. Seçimden önce yaşanması muhtemel olan bir senaryo. Benim şahsi görüşüm, yaşatabilirler. Ama tabii ki de arkadaşlar sizin görüşünüz farklıdır ve bu söylemiş olduklarım kesinlikle yaşanmayabilir. Bu noktada iyi analiz etmeniz gerekiyor. O yüzden hep diyorum ya, başkalarının sözüyle kolay kolay işlem yapmayın. Çünkü insan ya dilin kemiği yok derler ya, konuşur, her şeyi konuşur. Yükselecek der, uçacak der, 1000 lira olacak diye korkuturlar. Yeri gelir 1000 lira olacak diye gaza getirirler. Yani bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Yani 2000 TL'ye kadar altın yükselirse 1000 lira olacak derse korkutur. Altın 500'e düşer 1000 lira olacak derse gaza getirir. Yani bu mantıkla görün arkadaşlar. Bu piyasada ayakta kalmak istiyorsanız birilerinin gazına gelmeden hareket etmeyi öğreneceksiniz. Çünkü önümüzde kritik bir süreç var. Seçim var. Avrupa ve ABD tarafında faiz artışları devam ediyor. Altın baskılanmaya devam ediyor ama altın mutlaka dönecek ve bu faiz artışları bir gün tıkanacak. Tıkandığı zaman tekrar faiz indirimlerine gidilecek. Yani bu dönemde elinde varsa bir şekilde mal sahibi olabilmenin çok mantıklı olacağını olduğunu düşündüğümü bir kez daha söylüyorum. Hep söyledim, söylemeye devam ediyorum. Çünkü dünya enflasyonla ezilirken Türkiye'de de büyük oranda enflasyonla karşı karşıyayız. Bu noktada ne alırsan kar elde ettiğin ortada ama arkadaşlar lütfen gaza gelip panik yapmayın. Ben size bunu bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Hep aynı şeyi söylemiş gibi gelebilir bu videoda ama lütfen arkadaşlar bu dediklerimin ne kadar önemli olduğunu zaman içerisinde anlayacaksınız. Şu anda yani yazın abi, kafanızın bir köşesine yazın ki gerçekleştiği zaman, başınıza geldiği zaman Dedelus hocam söylemişti diye tekrar sizler de bunun sağlamasını yaparsınız sevgili dostlarım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.